Hayda. FNAF 1 dedik, FNAF 2 dedik, FNAF 3 dedik. En korkuncu olan FNAF 4'e geldik. Ne yapacağız? Ekstraları şey yapacağım. Bütün oyunu çekeceğim. Öyle. Şunların tipe bak ya. 5 days until the party. Okey. 5 gün kaldı. Partiye 5 gün kalmış. Diyor ki o ne yaptı bu? O ne yaptı bugün? Öyle bir şey. Seni odana kilitledi yine. Korkma, ben buradayım. Senleyim diyor. Değil mi? Değil mi ayıcık? Golden Freddy. Beni niye kilitliyorsun ya Michael? FNAF 5'te Michael oynuyorsun. Öyle biliyorum. Burada hem Michael hem de şu ağlayan çocuğu oynuyorsun. Gregory olabilir bu, Gregory. Night one. Night one. Night. Biliyorum oyunu. Double tap falan. Hiçbir şey yapmayacağım ki. Arkamda sadece böyle flashlight tutacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. <laughs> O kadar korkunç bir oyun ya. O ne lan? Yüreğim ağzıma. Ben belki hiç FNAF 4 bile çekmeyebilirim. Ekstradan hile mi açsak? Challenges. Bu arada Blend Mode çok kötü bir şey. Hiç açmayın. Ekranınız simsiyah. House map. Fast night director. Altıma ettim korkudan. O neydi lan? Adam jumpscare attı. Demek ki ne yapacakmışız? Tamam, burada şey yok. Daha Fox. Nightmare Fox orada çünkü oyuncağı yoktu. Warning diyor. Bir okuyalım onu.
Diyor ki çok iyi dinleyin. Nefes sesi duyarsan kapıyı kapat diyor. Ne oluyor? Sen ses duymuyorsan, yani nefes sesi duymuyorsan el feneri şey yapabiliyormuşsun, tutabiliyormuşsun. O yüzden kulağımızı telefonun dibine sokmak zorundayız. O ne lan? Bir şey geliyor, ses geliyor. Daha Foxy hala yok. Foxy nasıl geldi lan? Nightmare Foxy. Bir hareket ediyor. Saat 1 olmuş. Korkuyorum ben neyse. Double tap. Diyor ki iki kez dokunursan oraya koşarsın diyor. Bu sesler ne ya? Gıcık olmaya başladım ha. Biz şu an hem Michael'ı hem de o ağlayan çocuğu oynuyoruz diye jumpscare yiyeceğim diye ödüm kopuyor. Var ya. Bir jumpscare yesem yok oluyor derim. Yok. Hem kulağınla oynuyorsun hem gözünle oynuyorsun. Tamam. Foxy'ye böyle bakabiliyor musun? Bu taktik sadece kapılarda şey oluyor. İşe yarıyor. Uzaktan ıı diye sesler geliyorsa evet diye arkanıza bakın, yatağa bakın. Çünkü orada Freddy çalışıyor. Ben niye kapattım lan? Yüzüm neydi dinlerken? Ama orada Foxy nasıl yapmış? Büyük ihtimalle ben bu oyunu bir 4 bölüm yapacağım. Yoksa olmaz. Vallahi ben korkuyorum. Hiç bu oyundan böyle korkmamışım. FNAF 4 hariç. FNAF 4 şu an benim en korktuğum oyun olabilir. Bir de bir yandan Fredbear geliyor diye biliyorum 5. gecede. O da çok büyük sıkıntı. Ona el feneri falan hiç işlemiyor. Sadece bir yataktayken işliyor. Diğerlerinde full kapı kapatacaksın. Başka hiç türlü olmuyor. Jumpscare. Ha tamam değil. Niye ses geliyor, bir dakika. Geldim. Ama ses gitti oyunda ya. Bak bunlar da birikmiş.
Çok gerici bir oyun. Ya. Sesi biraz yükselteceğim. Oo. Oyunda sesler gitti bende ya. Müzik müzik falan. Cart curt. Gitti hepsi bende. Bana gelmiyor. Size geliyor mu bilmiyorum. Foxy var mı? Foxy nasıl geldi ya? İlk günden. Dinlemeye çalışıyorum ama yok. Hadi altı ol, altı ol. Hareket etti. Yok. Altı ne diyorum ben bu oyunda gerçekten. Of. Of. Of, bir sıcaklık geldi ya. Bir şey yapacağım size. Bir şey göstereceğim. Bir taktik var Balloon Boy'da. Have fun with Balloon Boy. Balloon Boy, gel bakalım Balloon Boy. Bir Balloon Boy oynayalım, sonra videoyu bitireceğim. Ben birinci geceyi hemen hileyle bitiririm. Birinci koşma tamam. İkinci koşma tamam. Haydi diyecek.
Hello.
Jump. Hay deseydi hiçbir şey olmayacaktı ama hello dedi işte. Tekrar deneyelim. Taktik doğru mu acaba? Bu arada Fun with şey
Hello.
Plushtrap daha yarıyor. Birinci koşma tamam.
Hi.
İkinci koşma tamam.
Hello.
Ya yine jump. Yine jumpscare yani. Bak, hello veya ha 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 derse olmuyor. Bak. Her işe yaramazsa diyor ki tap screen, hold to use flashlight. Ekrana tıklarsan orada şey diyor.
Hello.
Işık tutarsın diyor. El fenerin ışığını. İkinci koşma tamam.
Hello.
Jumpscare. Tam değilmiş.
Hello.
Ya Ya korkmuyorum. Hello veya ha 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 derse korkmam yani. Fun. Ha. Okuyam. Balon boyu şey X'in üzerine getir. Getirirsen de diyor ki saat ekstra bir saat atlarsın diyor. Birinci koşma tamam. İkinci koşma tamam. Haydi. Hile. Taktik yalan, taktik yalan, taktik yalan. Hay dedi, taktik yalan ama olmadı çünkü. Hay dedi. Insta Foxy'ye ne oluyor? All Nightmare. Nightmare maç. Ben 6. veya 7. geceyi falan denedim. Hiçbirinde şey yoktu bu arada Nightmare. Bunu açınca mı geliyor? Bu arada 7. gecede şöyle bir 6. mı 7. mi ikisinden oluyor diye bir. Fun with Flash. Bunu oynayalım mı? Hadi bunu da oynayalım. Onları yaparsak şey oluyormuş. Ne diyor? Neden bahsediyorum? Onu da unuttum. Oha, 30 saniye ama şurada. Birinci koşma tamam. İkinci koşma tamam. Aha. Boom. Plushtrap hadi. Aha. Great. Great Master. Yaptık. Bence o tam koşarken balonla ışık tutacağız. Bence böyle. Diyor ki ha, challenge modlarında böyle geçebiliyormuşsun saatleri, öyle diyor. Boş ver. Gerek yok. Birinci koşma tamam. İkinci koşma tamam. Neyse, ekrandan uzaklaşıyorum, böyle kafamı çekiyorum. Sebebini bilmem. Bir jumpscare göstereyim. Ha! Foxy bana yaparken böyle yapmışlar. Toptan oluşmuş. Kırmızı topçuk. O değil. Heh. Sonra böyle bir şey dönüştürmüşler adamlar. Sonra kafasını yarmışlar. Sans'a benziyor bu. Sans'ın hani PS2'si var ya. Bir tane oyun. Ona benzettim. Sonra böyle göz möz eklemişler. Cart curt derken Foxy. Nightmare Foxy. Fredbear'e bakalım.
Adamın direkt şeyine geçmiş ama. Bunun vücudu da var. Göbeğinde niye az olur ki bir insanın? Pardon, bir animatroniğin. Ama insan demek, ama bunların ruhu yok ki. Rüya olduğundan. Doğru ya. Benim kafam çalışmadı bir an. Bunu kabulleniyorum. Bir daha deneyelim şunu bir. Fun with Balloon Boy. Eğlenceli. Balloon Boy'la eğlenceli. Bu FNAF bitince büyük ihtimalle Baby in Yellow'a başlayacağım. Birinci koşmada ben.
Hello.
İkinci koşmada ben. Öldüm. Son kez bu. Son kez, sonra videoyu kapatacağım. Gece gece FNAF oynuyoruz ya. Geriliyoruz burada. Ben sabah da geriliyorum. Öğlen de geriliyorum.
Hello.
Birinci koşma. Okey. İkinci koşmaya geç kanka. Tamam. Ya daha birinci koşmada adam. Tam birinci koşmada. Hadi be oğlum. Bundan vallahi korktum ha. Bundan vallahi korktum. Vallahi korktum bak. Böyle karakterler işte. Şu cupcake'e gıcık oluyorum ya. Kapıdan gönderiyor ya bir de. Foxy. Göbeğiyorum. Tövbe. Ha bak, Nightmare, Nightmare oyunda göremiyorum ki ben. Nightmare yok. Bu Nightmare yok oyunda mesela. Nerede bu adam? Jumpscare'lerde de yok adam. Bak en sona geldim. Yok. Bak. Adamın jumpscare yok. Adam burada var mesela karakterlerde, animatronics'lerde. En sonunda. Ya bir de Plushtrap'ten sonra geliyormuş. Yani illa jumpscare'larda olur da. Bir o diye bir tane jumpscare var bu elemanın. Bunlar gibi değil. Bunlar da gibi değil. Garip bir jumpscare var. Bu şey herhalde, ağlayan çocuğun ruhu mu, öyle bir şey. Ben öyle biliyorum. Hikayeyi unuttum dostum, bunu hiç kimseye söylemem. Ama biraz unuttum. Uzun zamandır FNAF'la uğraşmıyordum ben.
Bir iki hafta önce FNAF'a başladım diye biliyorum geri. İşte 1 2 3 yıl falan olmuştur en az ya. Oynamayalı. 2-3 yıl. Bak, hikayeyi bile unuttum. Neredeyse. Merhaba. Merhaba. Ya bu Nightmare niye yok? Kabus adı da nasıl bir ismi varsa. Aynı Springtrap ya. Aynı Springtrap gibi ismi. Springtrap'in de yaylı tuzak Türkçesi. Düşün. Kabus Fredbear. Aslında Y'yi silersek şey oluyor. Kabus değil ki. Fox çünkü. Aklıma niye Undertale'ın yapımcısı geldi ya? Toby Fox. Freddy. Freddy Bear olacakmış bu elemanın ismi. Ama sonra işte Freddy Fazbear mı? Freddy Fazbear yapmışlar. Faz eklemişler sadece. Kanka senin omurganı mı sökmüşler desem, kaslarını mı sökmüşler desem, kalbini mi sökmüşler desem, adamın midesini sökmüşler direkt lan. Hadi robot olarak miden olur tamam. Mide gibi bir şey gözüken olur. Bağırsak gibi gözüken bir şey olur. Hatta bu elemanın bağırsak gibi bir şey var ama midesi yok. Nasıl gibi? Oğlum, bu nasıl bir karakter lan? Senin beynin nerede bir de? Bu çocuğun beyni yok kesin. O yüzden garip jumpscare'ler atıyor. Ya şu Springtrap'e jumpscare atmayı öğretin ya. Sen bunun çocukları var onun. Nasıl çocuk? Üç çocuğu var. Etrafında dolaşıyor. Bunun da midesi yok. Bunun da beyni var. Tamam, bunun beyni var, gördüm. Gözlerinin arkasında kırmızı bir şey var. O zaman o beyni var. Ama bu elemanın beyni yok. Bu elemanın zaten beyni yok. Ha, bu elemanın gri beyni varmış. Tamam, gördüm. Bu elemanın beyni büyük ol dedim, büyük derim de beyni yok adam. Bunun zaten beyni miniktir, gözükmüyor. Bu eleman zaten ruh lan. Beyni yoktur ki bunun. Ama niye o zaman kemikleri var bu eleman? Düşün.
Bununla bu ikiz mi lan? Çok benzemiyorlar mı? Hatta direkt aynı. Adam Scott sağ olsun. Adamı sadece şeye boyamış. Siyah boyamış. Griye boyamış. Beyazı boyamış. Bir de ışık mışık eklemiş. Sarıya yapmış. Bir de kırmızılıklar var hafif. Dişinde falan cart curtunda. Scott bence ne yap söyleyeyim mi? Gözleri bir aynı lan. Gözler falan aynı yani. FNAF eleştirisi mi yapsam ben lan? FNAF'la alakalı. 4 oyun. 4 oyun. 4. Bir dakika. Fun fun FNAF Fant Fuve Nıkıhıtısı At Freddy'si 4. Aa, şöyle okuyayım mı? F Nıkıhıtısı At Freddy kesme işareti S 4. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. İsterseniz abone olun. İsterseniz abone olun, isterseniz like atın. Görüşürüz.